Müştü. Bir gün dört oğlan parkta oynarken eve dört kız kardeş getirdiler. Evlerindeki en büyük odaya sadece sekiz yatak sığabiliyordu. Çocukları için üzülen karısı her gün ağlıyordu. Başka bir seçeneği olmadığı için odayı temizlemeye ve yeniden düzenlemeye başladı. Sekiz yatağı destek direği kullanarak yerlerine sabitlediler ve üzerlerini tahtalarla kapladılar. Üstlerine de yumuşak şilteler yerleştirdiler. İtaatkar kız kardeşler üst ranzalarda uyurdu. Her yatakta giysileri asmak için bir dolap ve yumuşak kaplı bir yatak başı vardı. Korkuluk takmayı unutmayın. Yatakların altında çorapları ve diğer küçük eşyaları saklamak için büyük çekmece oluşturdular. Ortada basamak yapmak için birkaç tahta kutu kullandılar. Odanın sonuna tavan yüksekliğinde bir dolap yerleştirdiler. Çocuklar rahatça yataklara inip çıkabiliyor. Karşı duvara kitapları saklamak için bir sıra asma dolap yerleştirdiler. Altına sekiz kişiye özel çalışma alanlarını veren bir sıra masa yerleştirdiler. Bu sekiz kişilik fikirler zengin home tasarımına puanınız kaç?